Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanlığı için bir isim daha adaylığını açıkladı. iki bin yedi ile iki bin on iki yılları arasında C H P Bursa İl Başkanı olan Gürhan Akdoğan bir kez daha aday olmak istediğini söyledi.
O birikimi mezara götürmek istemiyorum. Bu kent, bu ülke bana birçok şey vardı. Ben altı yıl parasız yatılı okudum. Hiçbir şey yapmasa. Devlet beni okuttu. Bu ülkeye, bu kente borcum var. Ölene kadar bu borcu ödeyeceğim. İşte bu borcu ödemek için ben aday olmak istiyorum. Bir ilçenin sorunu olduğu zaman o on altı ilçeyi oraya yıkmazsam namerdim.
Adaylık açıklamasına C H P Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mustafa Bozbey, C H P Bursa Milletvekili Hasan Öztürk'le birçok isim daha katıldı. Akdoğan, C H P'deki değişim tartışmalarına da değindi.
Bir değişimin bir stratejik planı olması lazım. Önce bir mevcut durum analizi yapılması lazım. Neden bu değişimi istiyoruz? Evet, değişim olmalı. Ben değişimden yanayım. Öyle değişim istemek kolay bir şey değil. Değişim isteyenlerin de kendini değiştirmesi ve yürekli olması gerekiyor. Değişim öyle bir şeydir. Biz değişeceğiz. Sadece Kemal Bey gitsin, yerine Özgür Özel gelsin. Özgür Bey gitsin, bilmem İmamoğlu gelsin. Neyle geliyor kardeşim? Hiç duydunuz mu bir plan, bir proje, bir program? Tüzük değişikliği, çarşaf liste, ön seçim. Hep söyleniyor bu. Yapılmaması için bir neden var mı? Tüzükte de var.
Akdoğan aynı zamanda C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili de konuştu.
Biz büyükşehir belediyelerini aldık. Korkunç bir motivasyon sağladı. Örgüt içinde bir güven getirdi. Bu bilakis bizzat Sayın Kılıçdaroğlu'nun yönettiği stratejiyle oldu. Bu en kuvvetli yönüydü. Bana göre en çalışkan genel başkandı.